Oğlum AWM ile oyna daha iyi.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Hasar verip öldüremedi rakiplerine. Ya öldü diye bıraktım diyen Teklif kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda Erangel'de School bölgesindeyiz. Kafama adam yağıyor arkadaşlar. Benden sonra indiğin herkes inşallah silah bulup beni benden önce beni benden alırsan seni sana bırakmam. Moduyla beni düşürmezler. Bir kişiyi indirdik arkadaşlar. Sen nereye kaçıyorsun? Silah bulup öyle yukarı doğru kaçma yavrucuğum bak. Zaten silahım yok, mermim yok. Seni bir öldüreceğim. Ne buldun sen? Akrep buldum. Burcum akrep olduğu için bunu alacağım. Burada bir kişinin daha sesi vardı ama tam olarak nereden geldiğini algılayamadım. Neredesin lan? Yukarı katta mı? Dışarıda mı? Bir yerde bir şey kurdular. Çatıda mı? Nerede lan bu? Şöyle bir direkt şuradan arkadaşlar dışarı atlayacağım çünkü sesler geliyor. Atla artık, evet. Burada düşürdüğümüz adam. Bir kişi daha var. Seni de gördüm. Seni şöyle alalım. Tamam. Direkt öldüreceğim çünkü Toki tarafından adamımı öldürebilirler. Düşürdüğüm adamı öldürebilirler. Sanırım buranın çatısında adam var. Ve şu anda School'un içinde adam var arkadaşlar. Ana binada, müdürün olduğu binada adam var. Oo, AKM'mizi de bulduk arkadaşlar. Çok güzel oldu, çok da iyi oldu. Şöyle bu Şaner'de saldırısıyla alalım arkadaşlar Luis'cim. Kusura bakma arada kaynamış oldun ama yapacak çok da bir şey yok. Sen de şöyle bir Big Yin. Beni görünce nick'i değişmiş adamın. Big Yin olmuş. Önceden Little... He? Aha gördüm seni. Bir kaçma, bir sabit kal, bir sabit kal. Oy çok güzel yedi. Lan oğlum. Dikkatim dağıldı. Aşağımda da ses var şimdi. Riske atmak istemiyorum. Gördüm seni de. Bakma orada değilim o. Sparta bak. Spartak Panda. Spartak Panda. Nasıl nick lan bu? Algılayamadım oğlum. Kendi içimde şey oldum böyle. Spartak, Spartalılar. This is Sparta. Isparta falan böyle. Bu arada Isparta'ya selamlar. Şu karşıdaki pezevengi bu ufak öldürebilir miyim? Lütfen. Rica ediyorum. Şuna. Bunu nasıl bir yöntem? Toki'den de yemekten korkuyorum ama buna ufak bir yöntemle arkadaşlar bakın. Bunu çok güzel bir yere kurmam lazım ama adamı görmek için. Böyle düşebilirim. Şöyle kurmayalım. Şöyle tam böyle tam şuraya. Aha. Evet, selamünaleyküm. Bak yine nereye atıyor. Allah! <laughs> Seni yumruklayacağım lan. Allah'ın salağı seni. Geçmiş buraya pusuyor. Ayıp değil mi lan senin yaptığın delikamsız? Hani delikanlı değil ya, delikamsız. Toki'ye doğru giden adamlar var. Oğlum çok da güzel vurdum ha buradan. Toki'ye pushlamak lazım arkadaşlar. Yani çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama birçoğunuz zaten farkındasınızdır. Çok daha fazla çabalayıp çok daha fazla çalışıyorum son dönemde. Eski halimize, eski formumuza dönmek için sizden de ricam erinmeden 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olup destek vermeniz. Bunu yaparsanız benim için yeterlidir. Teşekkür ederim. Var, sağımda da sesler var. Kimler gördüm seni, şunu beynine beynine vurabilir miyim acaba? Bir dakika. Bak şöyle beyin. Uy!
Oğlum nereden vurdum? Diye de şu önümde bir yerdeydi. Buraya doğru kusuyordum lan az da yanlışlıkla, fark ettiniz mi onu? Ne? Aa, hala kusuyorum. Tepemde, tam tepemde. Sana şöyle, oğlum az da elimde patlıyordu bomba. Şöyle geldim, selam. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim, pustu yere bakar mısın? Çattaki kilimi inşallah çalmadınız. Çok sinirlenirim bu duruma lütfen. He? Öldürdünüz mü bunu? Bak yine kilitlemişler burayı. Ya abi sürekli bana burada kim şeysi yaptırmaya... Korktum lan bot. Samimi söylüyorum, şerefsizim ki korktum. Bir ayak sesi daha var. Bir saniye şu kili bir halim. İleride de adam var. Abi ne oluyor yine bir anda burası coştu ya. Oh my god. İşaret şeyi de atmışlar ileride bu arada. Şu buzun orada birileri vardı. Bak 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 bak. Sana şöyle bir AK ile şov yapsam. Güzel 2-3 tane vurduk da arkadaşlar. Kaçma lan. Oho, sen böyle pusarsan oralara nasıl vs atacağız biz? Çık aynı anda vuruşalım işte. Ya nerede? Hani hiç görmedim. Geliyor. Oğlum şarkıya girecektim. Bak bana saygın yoksa sanata saygın olsun baba pro. Geliyorsun sana doğru söyleyecektim. Benim izleyicilerim çok seviyor şarkıyı. Sen niye bana engel oluyorsun ya? Skarlı. M700'ü de alacağım bu arada arkadaşlar. Skarlı da aldım da. Lan. Sen ne işin var la burada? Şşş. Nereden gelip nereye gidiyorsun? Hareketlere bak, hareketlere. Gel babana gel. Ay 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 ay, çok kötü öldü ya. Kaskına yazık oldu, o değil de boşuna vurduk kaskına. Oho, iki tane 8x'i ne yapacağım lan SKS'yi alacağım, SKS'yi. Sırf 8x'i takmak için arkadaşlar SKS'yi almak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Şu lazeri de alalım abi. Holo çok sevmiyorum. Arkadaşlar hemen önümde bir tane işaret şeyi düşüyor şu anda. Bir tane kaçırmıştık biliyorsunuz az önce. Bunu kaçırmak istemiyorum. Kaç kişiler hiçbir fikrim yok. Konumu güzel alıp adamlara dalacağım zaten. Göster kendini bebeğim. Koşuyor koşuyor, ulta koşuyor. Seni en mutlu anında avlayacağım bebito. Lan bombayı. Dur, bomba patlamadan bunu öldürmem lazım. Ya elimin ayarına gerçekten ya. Şu mouse'da sıkıntı var abi. Bir anda bırakıyor kendini. Allah'tan yani. Elimizde çok tutmadık. Zaten istesem tutamıyorum. Ya bot. Allah aşkına ya. Şu ekibimizde bunun başka arkadaşı yok galiba arkadaşı. Yine de dikkatli bir şekilde loot yapmak istiyorum. Ne var abi? MK var. AUG almayacağım. M7 ile oynamak istiyorum bugün dediğim gibi. Ama MK'yı oynarız. Otoda oynarız hatta belki de. Ne var sende? O kar varsa tabi direkt MK'nın pabucu dama arkadaşlar. Biz de öyle. Ben de böyle de bir delikanlıyım. Yani karı bırakamam. Karı çok seviyorum.
Aha. Oğlum ben de az önce... Lan! Ben de az önce oradan Toki'nin bu taraflardan geldim. Siz nereden çıktınız? Gördüm gibi ama seni sanki. Bir tam bir açı versene bana bir. Bak kesin orada bir yerde yatıyorlar ha. Kaç kişisiniz? Ayağım eli mi lan o? Ayağı gözüküyor şimdi de. Ayak fetişistleri şu anda kudurdu. Şöyle bir ayağına vurdum bir tane sizin için. Direkt pushlayacağım abi buna. Ezik bir adama benziyor arkadaşlar yani çok kolay bir kill olacak. O yüzden uzaktan uzaktan çalışmak istemiyorum. Dibine gireceğim, biraz oynayacağım bununla ben. Eğlenmek istiyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Oy oy, tipe bak tipe. Sana şöyle bir Kar98'le vuruş yapalım. Oho, al o zaman. Ne? Az daha ölüyordum ha. Spreyin önüne çıktık ya, bak bak cesaretlerini pushluyor bir de bak. Bak yersin bunu ya. Arkadaşlar bir anda spreyin önüne siz kimsen çıkmayın. Yanlış bir hareketti. Az da götü kaptırıyorduk. Kaskım maskım gitti 3 seviye ya. Neyse şu arkada airdrop düştü, ona gidelim abi. Oradan kaskımızı tekrardan yenileyelim. Evet, bir daha AWM verirsen gelmiş. Ah oğlum öyle gelinir mi? Finish. Senin için gerçekten son oldu. Yine mi MK? Bugün bu 2 etti değil mi MK droplardaki? 2 etti. Tamam abi. 17. killimizi de böyle aldık. MK yani gerçekten. Oo, M24 sağ ol sağ ol. Çok teşekkür ederim finish. Arkadaşlar Mansion tarafına doğru geldim. İyice böyle her tarafı dolanmak istiyorum. Nerede adam olabilir bilmiyorum. Uçağın da çok nereden hangi rotayla geçtiğini de hatırlamıyorum. Ne yalan söyleyeyim ama belki yakalarız diye umut ediyorum. Her yere dolaşıyorum vallahi. Hani alt taraflara gittim. Yukarı taraflara çıktım. Bir tane araba gördüm. Dur bakayım babam sen. Şöyle bir tane. Oğlum nasıl yani? İki kill geldi bana. Nasıl lan? Aa! Bunlar arkalı önlü oturuyormuş ya. Arkalı önlü cibili cibili şak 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 yaptık arkadaşlar. Oğlum en garip killerimden ikisiydi bunlar. Şöyle bir airdrop'a daha geldim. Artık istiyorum o AWM'yi. Bak bu 3 etti. Lan nasıl ya? Abi 3. airdrop'tan da MK çıkmaz ha. Bir de tek başına MK çıkıyor. Adamda da MK var. Oha koyayım gerçekten artık MK ya. Nereden sıktın sen lan, az önce sıkıyordun şimdi bir anda yok oldun he? Delikanlısın ya. O ne? Oğlum ne oluyor? Allah, arada kalmak istemiyorum. Konumumu değiştireceğim abi. Sıkma. Bir saniye sıkma. Sıkma sıkma sıkma. Helal lan sana, sıkmadı gerçekten. Delikanlı herif misin ha? Şimdi çatışalım gel. Gel şimdi çatışacağız. Ayağın gözüküyor bak, ayağın gözüküyor, ayağın.
Sıkmaması enteresan ama. Niye sıkmadı bilmiyorum. Şöyle seni iyice böyle bir patates sıçırtalım sana. Bak bak bak. Oyun bitti, UMP ile mi oynuyorsun sen gerçekten? Lan oyun bitti lan. Şöyle sana bir güzel kilimi çalacak. Kilimi çaldırtmam kilimi. Bir saniye Ahmet. Bu adamla biz delikanlı bir çatışma içerisindeyiz. Adam bana sıkmadı. Geçtim konumumu aldım, şimdi çatışıyor. Sen nasıl benim kilime şey yapabilirsin ya? Hayırdır oğlum sizden? Seni gerçekten çok güzel öldürmeyi planlıyorum. Götün gözüküyor, götün. Şşt, alo. Götün gözüküyor. Bu istiyorum sen no scope'lu. Sen böyle klas ölmeyi hak ettin. Sami söyle, bomba mı? Bomba atma. Bak yapma. Bir kere böyle ölmüştüm, bir de ölemem. Bombayı yapmıyorsun, o tarz şeyler. Bak hala bomba çek. AWM mi var la sende? Oğlum AWM ile oyna daha iyi. Au! Au! Lan patlıyordum, sokacağım şimdi AVM'sine de no scope'una da şimdi ha. Mario ne yapıyorsun ya? Delikanlı dedik, düzgün vs atalım dedik. Adam mermiye kafa atmaya geçtim. M24'e bomba çekiyor. AWM var la senin arkanda. Bu nasıl bir kombin oğlum? UMP ile AWM ne lan? Arkadaşlar sizlere adam aramak için alan dışında bile çıkan EHC suratını anlatamam ama gösterebilirim. Böyle derken bir kafa gördüm sanki. Aha. Aha, kulübe pususu Vural selamlar sana. <laughs> Şöyle bir çıksan artık geri zekalı. Nereye çık? <laughs> AVM'si avgu var bir de. Başta bot sandım da. Al bakalım. Groza sakin ol. Groza sakin ol. Patlatacağım söz. Patırt. Adamın nicki bir de baymış. Bay bay. Kendine çok iyi bak. Oğlum Vural yıllardır nasıl yaptığını anlamaya çalışıyorum. Gerçi yıllardır diyorum, Vural zaten bir buçuk senedir YouTube'a. Yani ya, nasıl yapıldığını şey yaptım. Böyle oluyormuş. Teşekkür <laughs> ederim. Tatlı bir şeydi arkadaşlar. Gerçekten hani ölüşü güzeldi. Aa, ne güzel sıkıyorsun sen öyle. Seninle biraz eğlenelim. Yo, vurmayacağım hemen. Hemen vurmayacağım. Siz like atana kadar vurmuyorum arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş öldüreceğim adamı. Bak buraya. Bak bak buraya bak. Öldürüyorum seni bak. Öldüreceğim bak. Bak ama öyle yapma bak. Öldürürüm yoksa. Bak öldürürüm bak. Yapma öyle. Ya oğlum. Aa, tek yedi. Kolaydı. 23 kill 3180 hasarlı kulübe pususu yaptınız. Eğlenceli kolay bir oyun. Kendinize çok bakın. Like atmayı unutmayın. Akşam 8'de canlı yayına gelebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.